Arkadaşlar merhaba. Bugün on Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi ve Adana'dayız. Evet, güzide vilayetimiz Adana'dayız arkadaşlar. Ee, gerçekten e, Türkiye'mizin e, güzel, en güzel şehirlerinden bir tanesi bana göre Adana. E, güney illerine zaten bayılıyorum. Kuzey güzel ayrı, e, içi ayrı, dışı ayrı. Evet, e, Adana'da bugün e, dokuz koşulu program var. Birinci koşu öğle saatlerinde arkadaşlar başlıyor. İstanbul'da var o premium seviyelerimizi paylaştık arkadaşlar. İstanbul'da iki banko, bir alternatif bankomuz var. Evet, e, İstanbul'da da hep ya beşte ya dörtte kalıyoruz yani. E, bakalım. Tabii bazı premium star üyelerimiz altıda <laughs> kalıyor. Onda bir sıkıntı yok da. E, önemli olan e, sizlerin kazanması. Burada da iyi bir çalışma yaptığımıza inanıyoruz. E, burada da bugün üç tane bankomuz var. Evet, e, handikap on beş bir koşuyla start veriliyor. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Çok zor bir koşu aslında. Böyle altı tane at, öyle enteresan ki yani altısını da yazmak geliyor içimize ama üç tane ayırdık. Biz üç numaralı Touch of Real, Müslüm Çelik, dört Komik Komedyen Ayhan Kurşun ve bir El Lord İsmail Yıldırım. Ben e, açıkçası bir numara taraftarıyım. Burada El Lord'un gelme ihtimali çok çok yüksek. Ama e, üç ve dördü de yazdık. üç atla geçtik burayı. İkinci koşu şartlı beş. dört yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada günün ilk bankosu var. iki numaralı Mine and Life, e, Müslüm Çelik'le banko. Bulduğu bu uygun grubu değerlendirecektir. Tur, yani Tur Demirkır e, çok feci sıkıştıracak. Bu net yani. E, ve sürprizi de burada yaparsa eğer buraya yan at yazacakları söylüyorum. Bir numara Articulo Mortis yapabilir. Evet, üçüncü koşu şartlı beş. dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Burada iki tane safkan arkadaşlar. dört numaralı Torun Calas, Furkan Çetin ve bir numaralı pardon iki numaralı Kılıçibo, Fesih Çetinbaş. dört ve iki, iki ve dört burada Torun Calas ve Kılıçibo. İki atla burayı geçmeye çalışacağız. Orada e, banko çıkacaktır belki bir tane herkes için ama ben e, aynı biz aynı kanalda değiliz arkadaşlar. Yani e, iki atla geçmek en sağlamı. Dördüncü koşu handikap on dört. dört ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. İkinci altılı ganyan başlıyor. Evet, beş numaralı Musharraf'la başlayalım. Mert Gökalp, Aslan Mert Gökalp. Aslan'dan da bir performans göremiyoruz uzun zamandan beri. yedi numaralı Black Devran, Eray Çizik. altı numaralı Dark Destiny, Mustafa Kemal Kumbasar. Ve dört numaralı The Night Hunter, Gece Avcısı burada Müslüm Çelik'le. beş, yedi, altı, dört. Evet, burada da e, tabii ki iki numaranın ve e, kesinlikle bir numaranın da A G F oranlarının gözükmesi lazım, görünmesi lazım. üç numara Glowmane de buna da çok e, yine karışık, böyle komplike diyebileceğimiz bir ayakla ikinci altılı ganyan başlıyor. beş, yedi, altı, dört bizim olmazsa olmazımız. Beşinci koşu Maiden dişilere ait üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, yine burada e, fazla yani kalabalık tutacağımız yerlerden birisi dört numaralı Kum Rüzgarı Furkan Çetin. iki numaralı Ana Fatma Mehmet Sait Çelik. beş numaralı Lucky Lexi Mert Ali Solmaz. sekiz numaralı Silent Sea Ercan Çankaya ve dokuz numaralı Stilist Muhammed Özdemir. Evet, dört, iki, beş, sekiz, dokuz. Ee, diyeceksin ki neden altıyı yazmadın? Arkadaşlar bir bakalım. Yani e, altıdan şüphelerimiz var ama bakacağız arkadaşlar. E, tercihli start göreceğiz. altıncı koşu şartlı üç, dört ve yukarı yaşlı Araplar bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Burada ikinci bankomuz geliyor. üç numaralı Özakın Mehmet Akyavuz'la banko. Satıyor atı. Mehmet Akyavuz ilk kez biniyor benim anladığım kadarıyla burada. Tabii ki burada Zafer Meydanı ve Aşkartay gibi safkanlardan da performans izleyebiliriz. Ben burada daha çok e, sürpriz yaparsa Kanarhan yapacağını düşünüyorum. Ama biz şu an üç, üç numarayı tek attık yani sonuçta çoğunlukla tek atıldı bu safkanın geleceğini düşünüyorum. yedinci koşu kısa vade sekiz dört yaşlı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada e, bir numaralı Doğan Kardeşler ve iki numaralı Akatahan arasındaki mücadeleyi izleyeceğiz. İki tane safkan bir ve iki diyoruz burada. E, başka da bir şey demiyoruz. Ama çok sıkışırsanız buraya at yazanlar burada bir numaralı Doğan Kardeşleri banko olarak görebilirler. Alternatif olarak banko düşünebilirsiniz bu bir numarayı. Üçün yani burada üç banko atmayıp da buraya at yazanlar için söylüyorum. Sekizinci koşu maiden bir mücadele. Günün en fazla kalabalık tutacağımız yeri burası arkadaşlar. Evet, altı tane at var. E, yedi numaralı Power of Love Ayhan Kurşun. beş numaralı Million Stone e, Müslüm Çelik. dört numaralı Çakal Girls Fatih Rüstem Bebek. Kesinlikle ihmale gelmez. üç numaralı Beautiful Belle Ercan Çankaya. iki numaralı Agnodis Mehmet Sait Çelik. Özellikle ben yine aynı şeyi söylüyorum arkadaşlar. Ben bunu kendim hani inisiyatif alarak size söyleyeyim. Ee, kendi küçük kuponumda bu safkanı da banko atmayı düşünüyorum ben. Ee, yani küçük yapıyorum zaten, ben genelde büyük yapmıyorum ama zaten karar verirsek büyük yapalım diye yapıyoruz bazen. Ee, ama burada Agnodis e, kendi küçük kuponumda e, banko olarak düşünüyorum. Bu net yani.
dokuz numaralı The Pussiant son olarak Ali Kaçmaz'la bu safkanda en az bana göre iki numara kadar değerli tabii ki Ali Kaçmaz'la. Ee, Ali Kaçmaz'ı kurt bir jokey arkadaşlar. Her zaman kazanmıyor ama e, bazen hiç umulmadık yerde getiriyor. Burada umul, umulursa, yani A G F'si yüksek çıkarsa gelme ihtimalini en düşük e, olduğunu söyleyebilirim size. E, seçtiğimiz atlar içerisinde tabii. Evet. ikiyi başa alalım. yedi, beş, dört, üç ve dokuz. yedide de Ayhan Kurşun var üzerinde. Authorized yavrusu. Ama her zaman aynı şeyi söylüyorum. Super Saver yavrularından performans Türkiye'de gözü gözükmüyor yani. Pek fazla bir şey yok. Bir tane at var işte o. Ee, bakalım burada ne yapacak bu Super Saver temsilcisi. Bana göre Super Saver temsilcileri tam bir hayal kırıklığı Türkiye'de. Yani o babası e, aygır Super Saver olan yavrular çok başarılı değiller yani. T J K'nın kendi aygırı da yapacak bir şey yok yani, ne yapalım. dokuzuncu koşu satış bir, dört yukarı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Günün son bankosu burada geliyor. bir numaralı Dağ Avcısı Aziz Akdemir'le üçüncü bankomuz. Zaten bu safkan Şanlıurfa'da e, çalışmalarını yapıyor e, arkadaşlar. E, ama Adana'da bol bol boy gösteriyor ve bir türlü e, istediği sonucu alamadan bu grup o kadar uygun ki artık burada e, gelmesi lazım. E, burada tek bir rakip var. Bizim gördüğümüz kadarıyla yani en büyük rakibi Kılıç Osman. Eray Çizik biniyor da. Ruşen Ali de zorlayabilir mi bilemiyorum ama burada e, biz dağ avcısını veyahut da günün e, hemen hemen en sağlam bankosu olarak görüyoruz. Bu sefer e, bir şekilde kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Dağ avcısı banko. Evet, bugün başka e, aynı zamanda İstanbul var arkadaşlar. İstanbul'da da sekiz koşulu programda e, üçüncü koşudan itibaren başlayan bir altılı ganyan var. Ve e, iki banko, bir alternatif bankomuz var. Evet, Adana ile ilgili tabii ki çalışmamız da gayet güzel olduğuna inanıyoruz. Bakalım hayırlısı, Allah utandırmasın. E, herkes için bol şans olsun. İyi bir hafta sonu diliyorum. E, bir sonraki e, videoda tekrar görüşmek üzere. Şans hepimizin yanında olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.